Mesela şimdi ben bunun üzerine geldim yürüdüm ya. Ayak izim mesela çıktı diyelim, tamam mı? Çok basit, hafif suluyorsun.
2 saattir uğraştım olsun ya falan deyip plan üzerinden abi sen bana bu ev kaç metrekare ekliyoruz?
Göstereyim ben sana.
Nasıl bir layout oluyor? Bu evin ne kadarlık bir masraf yapmak gerekiyor? Ondan bahsedebilir misin?
Amerika'daki en büyük olay, Türkiye'den farklı olarak en büyük olay şu. Evlerin girişlerine girdiğin zaman büyük bir entrance'a girersin. Yani büyük bir girişe girersin. Buralara ha. Okay. Ne haber Berkay? Hoş geldin.
İyidir abi, hoş bulduk. Seni böyle bir kapıda karşılayayım istedim. Ortalığı toplayın ha diyorsun da <laughs> anlıyorlar mı acaba?
<laughs> Bu işin esprisi arkadaşlar. Çalışanlar çoğu zaten yabancı. Yeni gelenler için hoş geldiniz diyoruz. İlk defa izleyenlere hoş geldin diyoruz. Biz ne yapıyoruz söyleyeyim. İsmim Bilal İlter. Construction'a dair, hayata dair, Amerika'daki günlük yaşama dair videolar çekiyoruz. Eğer beğenirseniz bu tarz videoları, sevdiklerinizi paylaşırsanız seviniriz. Buradan paylaşıp buradan da beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün hemen hızlıca özetleyeyim. Bir tane projemiz vardı Fremont'ta. Beton atıldı bugün daha yeni, yani saat 9 gibi. Ona gidip kontrol edeceğiz. Neler eksik, neler fazla, neleri yapmışlar, bitirememişler. Bunlara bakacağız.
Abi şimdi şurada bir tabela vardı. Ne oldu ona ya?
Tabelamız vardı arkadaşlar, büyük bir tabelamız ama ne oldu? Bizim tabela çok büyük geldi. Inspection'dan geçmedi. Dediler ki bunun size'ını küçültmeniz gerekiyor. Her şeyi yani kuralına göre yapmanız gerekiyor. Hızlıca kaçalım. Bir sonraki videoda inşallah başka video izleyeceksiniz. İzlemeye devam edin.
Evet abi.
Evet, şimdi neredeyiz arkadaşlar? Temelini attığımız bir projeye geldik. Gördüğünüz gibi sign'ımız burada ama sign'ımızın bir bacağı yok. <laughs> Çok garip olmuş. Beton üzerine geliyor diye almışlar. Bunu muhtemelen düzelttireceğiz. Raimundo, hi, how are you? Good, good. Arkadaşlar gelin göstereyim.
Abi valla herhalde betonu kullandığınız tek şey temel Amerika'da.
Temelde sadece beton kullanılıyor. Çoğu yerde eğer commercial building yapmıyorsanız genelde ahşap kullanılıyor veya çelik konstrüksiyon kullanılıyor beton üzerine. Şu anda neye işlem yapıyorlar? Smooth hale getiriyorlar betonu.
Abi kaymak gibi gözüküyor ya.
Gel böyle yakından çek. Görün, malın seslerini duyuyorsun.
Yani bayağı kaymak gibi.
Hot today is going so fast, huh, dry? Bir de arkadaşlar şöyle bir durum da var. Burada hava sıcak olduğu için çok çabuk çekiyor beton. O yüzden bitirmeleri gerekiyor. Şimdi beton döktükten sonra belli bir süre beklemeleri gerekiyor beton çekmesi için. Hafif çekmeye başladıkları zaman da bunun üstü bu şekilde düzeltiliyor. Türkiye'den farklı olarak burada betonu sulamanız gerekmiyor. O tarz işlemler burada gerekmiyor. Türkiye'de betonun kalitesinden dolayı bilmiyorum neden dolayı çatlamalar oluyor. Burada en ufak çatlama olmuyor betonda.
Havasından suyundan da olabilir belki, bilmiyorum abi.
Vallahi bilmiyorum. Bu Türkiye'deki betonla buradaki beton arasında dağlar kadar fark var. Bizlerin altına şey koyuyor. Yükü dağıtmak için yük ağırlığını. Can I walk on it tam?
Abi şimdi bu evde gördüğüm kadarıyla bir yine Görünmez bir addition yapacaksınız.
Addition var. Şimdi sen bu evi çekemedin. Evin ön tarafı burası arkadaşlar. Giriş kapısı burası. Şu kısmı garaj kapısı yoktu burada.
Hı hı.
Evin normalde garajını, yani evden içeri garaj diğer taraftan giriliyor. Buraya yeni kapı açıldı. Bu biraz da layout'u şeye benziyor. San Jose'de yaptığımız proje vardı ya. Orada da böyle bir yan kapısı vardı. Bu kısmı komple bittikten sonra burası frame yapılacak. Ondan sonra dış duvarlar açılacak. Bugün günlerden salı. Beton kuracak. Muhtemelen perşembe günü falan başlamış olacağız.
Yani evin içinden bir garaja şuradaki görmüş olduğumuz kısımdan bir akses olacak dedin.
Evet, şurada akses olacak.
Hı hı.
Bu kısmı komple gidecek. Burada mutfağımız var. Şurada gördüğün borular var ya yerden çıkan. O borular su gideri borusu. Kanalizasyon borusu dediğimiz tarzda boru. Burada da sewer line deniyor. Arkadaşlar burada mesela gördüğünüz yerlerde renkleri farklı. Bir sürü demirler var. Bunların farklı olmasının sebebi kimisi hold down, hold down olanlar orange color'a boyanıyor. Hold down burada fotoğrafını koyarsın nasıl bir şeye benzediğini.
Hı hı.
Bunlar beton içine giriyor ve beton içinde kalıyor. Bunlar da J-bolt dediğimiz şeyler yapıyı betona sabitliyor.
Hı hı.
Şimdi normalde bunların üzerine ahşap gelecek. Nasıl bir ahşap gelecek? Bakıyorum burada gösterebileceğim örneği var mı diye. Betonu üzerine koyduğun zaman ahşap erimiyor. Yani bundan değil. Bunlar buraya konuyor döşemesi olarak şunun üzerine. Ondan sonra bunun üzerine de frame'ler geliyor. Bak şurada zaten görüyorsun, bak karşıda var.
Hı.
Gör, existing'de gördün mü?
Evet.
Normal kahverengi renkli bir tane ahşap var.
Alt tarafta.
Alt tarafta onun üzerine de ahşaplar devam ediyor yukarıya doğru. Bitimin yerine kocaman bir tane büyük beam gelecek evin ki roof'u çatıyı tutması için.
Evet. Çatıyı kaldırabilirsin.
Burada kitchen addition'ımız var.
Hı hı.
Evin girişi güzel bir entrance'ımız olacak burada, evin girişi entrance'ı.
Yani bu addition kısmı daha çok salona mı ayrılacak?
Addition kısmı daha çok kitchen'a, mutfak.
Kitchen.
Mutfağa ayrılacak.
Kitchen.
Kocaman bir island olacak. Yani şu alan büyük bir alan kitchen olacak. Burası da giriş kısmı olacak. Hallway gibi düşün. Arka tarafta da şu anda kitchen'ı sen görmüyorsun. İçeride kitchen var.
Evet.
Kitchen'da komple demolition olacak ve orası da oda olarak kullanılacak. Odaya çevrilecek.
Yani kat planı da değişecek. İçeride de değişimler olacak.
Aynen. Aynen. İçeride değişim olacak.
Siz ilk önce burayı bitirelim, ondan sonra diğerleri yıkalım dedim.
Mesela şimdi ben bunun üzerine geldim yürüdüm ya. Ayak izim mesela çıktı diyelim, tamam mı?
Evet.
Çok basit. Hafif suluyorsun.
Şuradaki adam sanki 2 saattir uğraştık, bozdun ya falan gibi baktı ama.
Hangisi?
<laughs> Şimdi ispiyonlamayayım, bir tanesi baktı. <laughs>
Oğlum biz bu işi ilk defa yeni öğrenmiyoruz. O yüzden çok basit.
Senin bu işi bilmen de bu adamları gazlıyor bence bayağı. Yani diyor ki ulan patron bile.
Yok. Ya şey olayını seviyorum. Ay biliyorlar ki hani ben bu işi license'ım var ama hani böyle sadece license olan bir insan değilim. Aynı zamanda nasıl yapıldığını biliyorum işin.
Evet.
O yüzden sıkıntı yok. Gel istersen plan üzerinden göstereyim ben sana.
Gel plan üzerinden abi sen bana bu ev kaç metrekare ekliyoruz? Nasıl bir layout oluyor? Bu evin ne kadarlık bir masraf yapmak gerekiyor? Ondan bahsedebilir misin bilmiyorum.
Şimdi geldik. Şeyimizi açalım. Şimdi mevcut evde önce mevcut evin üzerinden gideyim. 3 tane yatak odası var. Bir tane salon. Sonrasında 2 tane de banyosu var. Bir tane de küçük mutfağı var. Ondan sonra evin girişi normalde şurada bak. İşaretlemişim zaten. Renk görüyorsun.
Ekleme yapılıyor ön kısmına. Şurası garaj.
Şu kısım yok şu an. Bu existing.
Şu anda yok. Evet, orası yani burası boş alan.
Ama şöyle sola gittiğimizde.
Şöyle gösterirsem daha esasında anlarsın planda. Çizgili alan, eklenen alan evin.
Hı hı.
Burası evin eski hali, burası da yeni eklenmiş hali ile beraber alanı.
Hı hı.
Buralarında bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Burada bir değişiklik yapmıyoruz. Burada bir değişiklik yapmıyoruz. Buraya yeni klima ekliyoruz. Buralara yeni ısıtma soğutma sistemi ekliyoruz. Eski mutfağı ofise çeviriyoruz.
Ha, evet. Şurada şey olan
Burası ofise çevriliyor.
o garajın hemen arka tarafı yani.
Aynen. Burası da garaj. Garajda da bir kısım değişiklik olmuyor. Çok az bir değişiklik var. Ne var? Buradaki washer dryer'ı buraya istediler. Buraya kaydıracağız. Burada önceden kapı yoktu. Buraya kapı eklendi. Önceden kapının girişi şuradandı. Yani şuraya kapatıyoruz.
Hı hı.
Bakıldığı zaman buraya kapatıyoruz. Burada garajda böyle çok minimal bir değişiklik var. Burada işte kırmızı kalem çizdiğim şeyler benim plumbing'in gidecek olduğu direction. Yani su tesisatının.
Hı hı.
Ve burada da kocaman bir mutfağımız var. Dining room'unu beraber. Önceden evde dining room yoktu. Baktığın zaman yemek odası yok idi. O yüzden buraya yemek masası, yemek odası eklendi. O gördüğünüz kısmı komple yemek alanıyla mutfak alanı olacak bakıldığı zaman.
Hı hı.
Evlere Türkiye'de girdiğin zaman genelde çok bir dar bir koridor olur. Ondan sonra böyle odalara sanki böyle geçitten, gate'den böyle portaldan geçiyor gibi odalara dağılırsın. Amerika'daki en büyük olay, Türkiye'den farklı olarak en büyük olay şu. Evlerin girişlerine girdiğin zaman büyük bir entrance'a girersin. Yani büyük bir girişe girersin. Burada da onu görebiliyorsun. Bakıldığında
Biraz show business'tan geliyor abi. Yani en güzel tarafını ilk başta göstermek.
abi ferah ferah. Yani girdiğin zaman düşünsene kocaman bir mutfak, oturma alanı var.
Aynen.
Oturma alanından evin dış tarafını görebiliyorsun. Burada bak gel, burada pencerelere gel bak gör. Buradaki şunlar pencere. Tamam mı? Bayağı büyük pencereler var.
Hı hı.
Şurada pencere var. Buradan giriyorsun, kocaman bir entrance'ı var. Evin dıştan görüntüsünü ben sana göstereyim. Evin önceki bu şekildeydi.
Evet. İki boyutlu ama anlaşılabiliyor.
Giriş kapısı burada. İki boyutta anlaşılabiliyor ve oradan buraya döndü. Şuna baksana ne kadar güzel bir girişi olacak evin.
Evet. Yani garajla da eşitlenecek şeyi.
Önüne çıkacak. Aracın biraz önde.
Aynen. Ev daha böyle estetik açıdan daha düzgün olacak.
Daha hoş duracak.
Aynen.
Aynen, aynen. Dökülen betonun nasıl döküleceğine dair bütün detaylar burada yer alıyor. Bu da bunun planı.
Hmm. Abi bu planı kim çiziyor ya?
Yani bu plan hiçbir şey değil, öyle söyleyeyim sana. Yani çok basit bir plan.
Bayağı ayrıntılı geldi bana ama basit mi diyorsun?
Bu var ya, şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Atlas, benim oğlan Atlas koysam okur yani. <laughs> O derece.
O kadar diyorsun.
Aha. Şimdi arkadaşlar buraya 485 square foot addition yapılıyor. Canlı canlı bakalım. Hey Google, convert the 485 square foot to meter square. 46 metrekare eve ekleme yapılıyor arkadaşlar. 46 metrekare.
Neredeyse abi bir stüdyo daire.
Eskiden evin hali garaj hariç arkadaşlar bu arada.
Hı hı.
Garaj dahil olmuyor. 103 metrekare.
Aa, evi yani %50 oranında büyütüyorsunuz.
%50 oranında evi büyütüyoruz. Garajda 400 square foot. Yani toplamda ev 200 metrekareye falan oluyor.
Peki sence adamların yapacağı harcama ne kadar, eve de elde edecekleri değer ne kadar bu değişimle beraber sence?
Yani yaklaşık olarak 300 ile 400 bin arasında bir rakam harcanıyor bu eve.
Tamam. Evin şu anki existing değeri ne kadar abi?
Hemen bakalım abi canlı canlı. Böyle bizde sallama etme olayı yok.
<laughs> Gerçekler konuşuyor.
Direkt anında görüntü. Arkadaşlar bu evi 785 bin dolara almışlar. Hemen size söyleyeyim ne zaman aldıklarını. Şimdi
Abi bu ne güzel bir uygulama ya. Her şeyi görüyorsun. Her şey şeffaf. Bizim özel uygulamamız.
bize özel, bize özel.
<laughs>
2017 arkadaşlar çok marketin düşük olduğu bir zaman 785 bin dolara ev satılmış. Şimdi bakıyorum.
Kaliforniya için çok ucuz.
Bu evin 2017'de satılmış, 2022'de bu ev 1.4 milyonu görmüş 2022'de. 4 senede ikiye katlamış. Hiçbir şekilde bu arada üzerine square footage eklemeden. Bak şimdi.
İşte biz yatırım matırım konuşuyoruz ya. İşte bu para burada abi.
Şu andaki fiyatı arkadaşlar güncel estimate fiyatına bakalım. Gel böyle göster canlı canlı. 1.4. Bu eve 300-400 arasında bir rakamla yatırım yaptı. Aşağı yukarı bu evin yakılacak olduğu fiyat 2.1, 2.2.
Burada ne koysan iki katını alıyorsun gibi ya.
Her işte değil ama mesela burası için böyle. Etraftaki evlere bak, gel böyle. 1 milyon 8'e satılmış. Yeni renovasyon yapılmış ki bu evde böyle olacak. 1262. Bizim şu andaki evin mevcut hali zaten 1100 civarındaydı ve bizim eklememizle beraber kaç square foot olacak biliyor musun? Hemen sana söyleyeyim. 1600 square foot olacak.
Evet.
Yani 2.2 çok rahat görür. 3 oda 2 banyo 1400 1.7'ye gitmiş ve ev kötü durumda.
Yani eski bir ev, yenileme yok, bir şey yok.
Evet. Aynen. O yüzden yani bu 2.1 2.2 çok rahat görür yani bu ev bittikten sonra.
Aynen öyle. Yani adam aslında kâr ediyor. Gidip kendine...
Satmıyor çünkü satmak için yapmıyor. Çünkü satsa evi nereden alacak? Bu işi ticaret yapanlar için mantıklı. Ticaret yapmayanlar için de mantıksız. Biri yazmış ya şey yorumlarda 200 bin dolar yapılır mı bu iş, değmez falan diye. <laughs>
Vallahi abi diyebilir ama biz yapıyoruz.
Evet, biz yapıyoruz.
<laughs> Tercih meselesi.
Bizim işimiz inşaat.
Evet abi, burayı galiba bitirdik burayla alakalı.
Burayı bitirdik.
Evet abi, her şeyi anlattın.
Evet.
Detay da verdin, fiyat da verdin, kuralını bozdun.
Arkadaşlar buraya kadar izleyebildiyseniz çok teşekkürler öncelikle. Tekrardan yeni gelen arkadaşlar da hoş geldiniz diyorum kanalıma. Şu anda beni short'tan izliyorsanız da lütfen kanala gidin. Oradan videoları, yaptığım videoları izleyin. Videolar sizler için. Lütfen sizden bir şey beklemiyoruz. Like'larınızdan başka, eğer beğendiyseniz tabii ki. Kanala abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Esenliklerde kalın. Bye bye.